Merhaba arkadaşlar, Kapadokya Filateli kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Zeki Müren'den bahsetmek istiyorum. Daha sonra Zeki Müren için hazırlanmış özel bir pul albümünden bahsedeceğim. Zeki Müren 2 Ocak 1931 yılında Bursa'da dünyaya geldi. Türk sanatçı, besteci, söz yazarı, oyuncu, şairdir. Sanat güneşi ve paşa olarak da adlandırılan Zeki Müren, klasik Türk müziğinin en büyük isimlerinden biri olarak kabul edilir. Sanata olan katkılarından dolayı 1991 yılında Devlet Sanatçısı unvanıyla ödüllendirilmiştir. Türkiye'de verilmeye başlanan altın plak ödüllerinin de ilk sahibi olan sanatçı, müzik yaşantısı boyunca 600'ü aşkın plak ve kaset doldurmuştur. 300'ü aşkın şarkı bestelemiştir. Müzik kariyerine gelecek olursak, 1950 yılında henüz üniversite öğrencisiyken TRT İstanbul Radyosu'nun açtığı ve 186 adayın katıldığı solistlik sınavında birinciliği kazanmıştır. 1 Ocak 1951'de İstanbul Radyosu'nda canlı olarak yayınlanan bir programda ilk radyo konserini verdi ve bu konser çok beğenildi. Zeki Müren 600 aşkın plak ve kaset doldurdu. Plağa okuduğu ilk şarkı Şükrü Tunar'ın Bir Muhabbet Kuşu Güfteli şarkısıdır. Zeki Müren 1955'te Manolyam adlı şarkısıyla Türkiye'de ilk kez verilen altın plak ödülünü kazandı. 1991 yılında devlet sanatçısı seçildi. 300 dolayında şarkı besteledi. 17 yaşındayken bestelediği Zehretme Hayatı Bana Cananım mısralarıyla başlayan şarkı bestelediği ilk şarkıdır. Şimdi uzaklardasın, Manolyam, bir demet Yasemen, gözlerinin içinde başka hayal girmesin, elbet bir gün buluşacağız gibi şarkıları sık sık okunan en sevilen şarkılarıdır. Zeki Müren bu şarkıları plaklarda okumuştur. Oyunculuk kariyerine gelecek olursak Zeki Müren 1954'te Beklenen Şarkı isimli filmde sinema oyunculuğuna başladı. Büyük bir ticari başarı kazanan bu filmden sonra şarkılarının çoğunu kendisinin bestelediği 18 filmde daha oynadı. 1965'te ise Arena Tiyatrosu'nda sahneye koyduğu Çay ve Sempati adlı oyunuyla başrol oyunu oynadı. Zeki Müren başarılı yorumculuk ve oyunculuk kariyerinin yanı sıra yüksek eğitimini aldığı desen tasarımına da devam etti. Sahne kıyafetlerinin pek çoğunu kendisi tasarladı. Resimlerle de uğraşan Zeki Müren, öğrencilik yıllarından itibaren gerek desenleri gerekse resimleri pek çok şehirde sergilendi. 1965 yılında 100'e yakın şiirinin yer aldığı Bıldırcın Yağmuru adlı şiir kitabını çıkarttı.
24 Eylül 1996 günü TRT İzmir Televizyonu'nda kendisi için düzenlenen tören sırasında geçirdiği kalp krizi sonucu öldü. Cenazesi büyük bir halk kalabalığının katıldığı büyük bir törenle kaldırıldı. Mezarı doğum yeri olan Bursa'da Emir Sultan Mezarlığı'ndadır. Bugün sizlere tanıtacağım pullar ise Zeki Müren için hazırlanmış özel bir pul portföyüdür. İçerisinde pullar, kartpostallar, ilk gün zarflarının olduğu özel bir koleksiyon parçasıdır. Dilerseniz ürünü incelemeye geçelim. Bu görmüş olduğunuz albüm bakır ve altın renklerden oluşmaktadır. Zaten üzerinde de Zeki Müren'in el yazısıyla en içten sevgilerimle yazar. Burada da Zeki Müren'in imzası vardır. Albümü açtığımız zaman içerisinde Zeki Müren'in daha önce yapmış olduğu plakların, kasetlerin kapaklarının resmini görürsünüz. Bunu tekrar açtığım zaman albümün içindeki özellikleri görebiliriz. Bunu tekrar daha yakından anlatacağım. Dilerseniz bunu incelemek için kısa bir ara istiyorum. Bugün sizlere tanıtacağım pullar Zeki Müren için hazırlanmış özel pul portföyüdür. Bakır ve altın renklerin hakim olduğu bir kutudadır. Üstünde kendi el yazısıyla en içten sevgilerimle yazar ve altında imzası vardır. Portföyü açtığımızda ikinci kapakta bizi Zeki Müren'in çıkartmış olduğu kasetler ve plakların ön yüzlerinin fotoğrafları karşılar. Kendisi 600'e yakın plak ve kaset çıkartmıştır. Bu da onlardan bazılarının kapaklı resimleridir. Tekrar açtığım zaman burada bir kitapçık var. Kitapçığı elime aldığım zaman Zeki Müren'in hayatıyla ilgili ufak kesitlerin ve Zeki Müren'in fotoğraflarının yer aldığı küçük bir kitapçık bulunmaktadır. Biyografisi yer almaktadır bu kitapçıkta. Sahnelerden fotoğrafları yer almaktadır. Hayatından bazı kesitler yer almaktadır. Bilgiler. Bu kitapçığın hemen yan tarafında bir pul var. Bu pul özel bir puldur. Yeşil ve altın renklerin hakim olduğu bir puldur. Görüldüğü üzere üstünde de seri numarası vardır. Bu sayılı üretilmiş bir puldur. Bu sadece bu portföyü satın alanlar için üretildi. Piyasada ya da postanede bulmanız mümkün değil.
Hemen altında bir pul karnesi vardır. Bu pul karnesinin içinde yine Zeki Müren'in fotoğraflarının yer aldığı, gençlik fotoğraflarının yer aldığı birçok pul mevcuttur. Bu pullar kendinden yapışkanlıdır, sticker şeklindedir. Bu pulların etrafında gördüğünüz desenler ise Zeki Müren'in kendisi tasarlamıştır bu desenleri. Elbiseleri için hazırladığı desenlerin birer örneğidir. Yine arkasında Zeki Müren'in sahnelerde çekilmiş fotoğrafları yer almaktadır. Burada PTT'nin kısa bir özeti var. PTT'nin adresi var. Zeki Müren desen çalışmalarına yer verilerek hazırlanmıştır yazıyor altında. Bu da Zeki Müren için hazırlanmış bir pul karnesidir. Postane uzun zamandır böyle bir pul karnesi çıkartmıyordu. Albümün diğer kısmına geçtiğimizde ise yine burada küçük bir kitapçık. İşte benim Zeki Müren yazıyor üstünde. Kitapçığı açtığımızda iki tane pul var. Yine pullardan bir tanesi seri numaralı özel bir puldur. Bu pul sadece bu portföyü satın alanlar için özel yapılmış bir puldur. Burada Zeki Müren'in kasetleri ve plaklarının resimleri, ön yüzleri görünmektedir. Burada yine bir sahne fotoğrafı yer almaktadır. Kitapçığın diğer yüzünde ise 3 puldan oluşan bir blok pulu yer almaktadır. Burada 3'er lira değerlere ait 3 tane pul vardır. Bu pulun üstünde de bir kare kod vardır. Bu kare kodu telefonunuza okuttuğunuz zaman Zeki Müren'in en sevilen şarkılarından biri olan Bir Demet Yasemen'i dinleyebilirsiniz. İsterseniz bu üçlü pulu bir kere de kullanabilirsiniz. İsterseniz yırtarak ayrı ayrı da kullanabilirsiniz. Ya da koleksiyoncular için eşsiz bir parçadır. Yine portföyün içerisinden Zeki Müren'e ait fotoğraflardan oluşturulan posta kartları bulunmaktadır. 3 adet. Bu posta kartlarının yanında da bir adet ilk gün zarfı yer almaktadır. Bu portföyün ve bu pulların piyasaya çıktığı 5. ayın 26'sı 2021 tarihinde imzalı Zeki Müren imzasıyla mühürlenmiş bir özel gün zarfı FDC bulunmaktadır.
Umarım sizin için eğitici bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha güzel günlerde tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.